Herkese merhaba, ben Ömer. Bu videoda SwiftUI'de sürüklenebilir butonun nasıl oluşturulabileceğine bakacağız. Bunun için Z-Stack'i kullanacağız. Horizontal Stack'i kullanacağız. Üst üste eleman koymak için Z-Stack. Spacer'da dairemizi sola yaslamak için H-Stack kullanacağız. Ve sürüklendiğinde butonun offset'ini, yani boşluğunu, yatay hareketteki boşluğunu belirlemek için de offset kullanacağız. İsterseniz başlayalım. İlk olarak ben H-Stack'te şurayı şöyle genişletelim. H-Stack'te bir buton genişliği ayarlamak istiyorum. Bu bir double olacak ve cihazın ekranının boyutlarında U I screen'in farklı iPhone cihazlarında da çalışabilmesi için e, genişliğinin, yani iPhone, şu an iPhone on üçte çalışıyorum. iPhone on üçteki genişliğin soldan ve sağdan kırktan kırk paddingli olması için şöyle kırk ve seksen vereceğim. kırk kırk soldan sağdan. Sonra add state var. Bir button offset tanımlayacağım. Bu button offset bir objenin e, sağdan veya soldan, bizde artı değerlere sağa doğru yaslayacak, eksi değerlerde solda ne kadar sürükleneceğini belirleyecek. Burada da button, şöyle buton offset yazayım. Bu da C G float sıfır olacak. İlk başta sıfırdan başlayacağız. Şimdi isterseniz Z-Stack'le başlayalım. İki tane kapsül ekleyeceğim. Şimdi bir resume edelim şöyle. Kapsülümüz geldi. İki tane kapsül oluşturacağım dediğim gibi. Bu kapsüllerden birisinde padding olacak. Güzel bir görünüm sağlayalım. Şunun hemen frame'ini verelim bunların büyüklüklerini. Genişlik bu buton genişliği kadar olacak. Buton genişliği. Yüksekliğini seksen verelim. Alignment'a gerek yok. Şöyle bir görüntü oluşturdu. Bunların renklerini belirleyelim. Blue yapalım. Alttaki blue olsun. Üstteki blue olsun. E, alttaki blue olsun. Üstteki de beyaz olsun. Hemen buna da renk verelim. Fill white. Opacity'sini beyaz yaptım. Opacity'sini de daha düşük yapıyorum ki daha güzel bir görüntü elde edelim. Şöyle. Sonra dediğim gibi e, buraya bir tane, şu en köşeye bir tane yuvarlak oluşturacağız. İlk olarak eklediğimizde şöyle göreceğiz. Bir tane gösterelim hemen ne olacağını.
İki farklı aşamamız olacak. Bunu aşağıdaki kapsül kadar boyutunu ayarlamamız lazım padding'ine ve sola yaslamamız lazım. Eğer böyle bu şekilde yaparsak spacer'ı hiçbir etki etmeyecek. Çünkü Z-stack üzerinde çalışıyoruz. Biz yatayda spacer, yani boşluğu bırakması, boşluk doldurmasını isteyeceğimiz için ilk önce horizontal stack'te başlıyorum. Bu horizontal stack'te bir tane circle oluşturdum. Tabii ki padding vereceğiz. Pardon. Padding. Yukarıdakinin padding'i kadar verdik. İlk aşama tamamlandı burası. Şimdi horizontal stack'te mesela spacer verelim. Yine herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü buna aşağıdaki genişlikleri ve yükseklikleri belirttiği için yine bununkisi kadar alıyor. Onun için spacer bu işte yaramadı. Şimdi frame verebiliriz. Frame bu sefer kendimiz seksene seksenlik verelim. Şöyle resume edelim bakalım. Tabii ki şuradaki frame'i frame'i şuraya verirsek daha düzgün olacaktır. Ee, niye olmadı spacer'ımız? Hemen bakıyorum. He, çünkü şundan dolayı olmadı. Şu frame'i tekrar verelim. Çünkü spacer'ı biz H-stack'te circle bittikten sonra yapmıyoruz. H-stack'te yatayda sıfırlanmasını istiyoruz. Tamam. Şimdi oldu. Az önce aslında ben Z-stack'in içerisine vermiş oldum yine. Biz horizontal stack içerisinde spacer'ı kullanmak istiyorduk. Onu fark edemedim. Şu anda düzeldim. Hemen bunu da bir rengini değiştirelim. Foreground color'ı white yapalım. Tabii biz bunun üstüne bir ikon ekleyelim. Z-stack. Bu circle'la spacer'ı aslında şu circle'ı alsak şöyle yine bir şey değişmeyecek. Evet. Bu Z-stack'in içerisinde imaj ekleyelim sürüklemeyi belirtmek için. System name chevron nokta right. Bunun hemen fontunu ayarlayalım. Font system size'ı yirmi, weight'i bold, design köşeli olsun, e, yuvarlatılmış olsun, rounded. Bunu da hemen foreground color'ını blue yapalım. Aslında şu anda tasarım olarak oluşturduk. Şöyle bakalım.
Bu Z-Stack içerisindeki circle ve ikonu şöyle Z-Stack'in sonu şöyle belirtelim. Z-Stack sonu H-Stack diyelim. H-Stack sonu. Bu biz Z-Stack'te bir sürükleme efekti bırakmak istiyoruz. Onun için gesture var. Yani hareket. Bu gesture'da ne tür hareket istiyoruz? Biz drag gesture istiyoruz. Yani sürükleme. Bu drag gesture'da nokta koyuyorum. On changed ve on ended var. On changed değişiklik olduğunda ne olsun? On ended bittiğinde, sürükleme bittiğinde ne olsun? Bu şekilde aksiyonlar veriyoruz. Değiştiğinde, yani hareket başladığında bu harekete gesture diyorum, sürükleme hareketine. Buraya siz de farklı bir değer atayabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bu gesture, bu buton offset ver ayarlamıştık. İlk öncelikle hatta bu Z-Stack'te şuraya bunun offset'ini kendimiz bir belirleyelim. X'te yani yatayda mesela kırk olsaydı, şimdi göstermek için bakın sürükleniyor. Biz buton offset'e bağlarsak bunu şöyle offset'i buton offset olacak. Buton offset. Eğer biz buton offset'e bağlarsak şu anda sıfır değerinde C G float, evet. X'i buton offset X'de belirliyoruz. X'i buton offset'e bağlarsak aslında bu değer buton offset değiştiğinde o da hareketle değişecek. Bu neye eşit olacak? Buradaki yapılan harekete eşit olacak. Bunun için buton offset buradaki şuradaki gesture'ın genişliği kadar değil mi? Gesture nokta translation nokta width değeri kadar olacak. İsterseniz bir başlatalım. Preview'da görecek miyiz? Gördüğünüz gibi hareket edebiliyoruz ama solda ve sağda da aslında eksi değerlerde eksi offset de çalışıyor. Bu Z-Stack'in dışına da taşıyor. Bunu çözelim. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer diyelim ki bu gesture translation width, hatta şöyle print ettirelim. Bir ilk önce görelim. Bu gesture translation'ın genişliği ne oluyor? Bunu bir görelim isterseniz. Evet, başladı. Şimdi sağa doğru yaptıkça artı değerler olduğunu görebiliyorsunuz. sıfır ilk değerimizde. Sola doğru da eksi değerler oluyor. Şimdi sağa doğru da bu butonumuzun genişliğini aşıyor. O zaman bizim şöyle bir state oluşturma, durum oluşturmamız lazım. Sıfırdan büyük değerler için ve bu buton genişliğini aşmayacak şekilde. Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen kapatalım şurayı.
Durduralım. Diyelim ki değişiklik ne zaman gerçekleşecek? If gesture nokta transition nokta width büyükse sıfırdan, büyük eşit sıfırsa buton offset transition bit width'e eşit olsun ve gesture nokta transition nokta width genişlik, şurada V dedik, ikisi de olması lazım. Küçük eşittir. Neye küçük eşittir olması lazım? Bunun genişliğine. Biz genişliği tanımlamıştık buton genişliği diye. Buton genişliğinden küçük, buton genişliğinden küçük eşitse. Şimdi bir bakalım, resume edelim. Şöyle sürükleyebiliyor muyuz? Evet, sürükleyebiliyoruz. Eksi değer olmuyor gördüğünüz gibi. Artıda da sanıyorum biraz dışarı çıkıyoruz. Buradaki sebep de kırk kırk margin vermiştik ya sağdan soldan. Aslında orayı alıyor. Ee, onun için mesela eksi altmış dersek, hatta seksen diyelim bakalım. seksen de zaten o değerimizi bize ayarlamış oldu. Yani kırk kırk marjimizi çıktığımızda içerideki de on padding vardı. Burada güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi hatta şöyle bir preview'u yeniden başlatayım. Bir bakalım. Şöyle yakınlaştırırsak. Evet. Güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi bir de on changed'den sonra şöyle geri geldim. On ended var. Yani şöyle bir değer atayabilirsiniz. Bu buton genişliğinin yarısını eğer geçmezse geri eksi offset değerini sıfır olarak al. Ee, işte geçerse farklı aksiyonlar ekleyebiliriz. Bunda da yine yapalım. Gesture diyelim. Aynı şekilde diyelim ki if button offset, buton offset'i küçük eşittir button width'in, yani button genişliğinin yarısından küçükse button offset'i sıfır eşit. Şöyle bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi yarısına kadar gelmiyorsa ama yarıyı geçtikten sonra yine kalabilir veya bunu da şöyle devam ettirebiliriz. Ee, else deriz. Yani yarısından fazla değilse işte bir aksiyon oluşturabilirsiniz. İşte farklı bir sheet'e geçmesi için mesela, farklı bir view'a geçmesi için veya full screen cover dersiniz. Farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Bir boolean değeri atarsınız yukarıda. Ama genel olarak bu kadardı. Sürüklenebilir bir buton oluşturmuş olduk bir circle'da, Z-Stack'te. Neler yaptık? Kısaca bakalım. Z-Stack oluşturduk. Üst üste elemanlara eklemek için kapsülleri ekledik. Horizontal stack oluşturduk. Bunun sebebi spacer'ı sola yaslamak için, bu circle'ı sola yaslamak için spacer oluşturduk. Sonra Z-Stack içerisine bir circle ve ikon ekledik üst üste gelmesi için. Sonra bir offset değeri verdik. Şu yandan ne kadar boşluk bırakılacağını. Bu offset değerinde bu Z-Stack'te bir gesture, yani bir hareket oluşturduk. Bu hazır gelen SwiftUI'da drag gesture'ı kullandık hareket için. Sonra değişiklik yapıldığında bu değişikliği gesture dedik. Bu değişikliğin genişliği eğer butonumuzun genişliğinden genişliği sıfırdan büyükse dedik. Sıfırdan büyük olmasını eksiye de gidebildiği için print'te baktık. Ve bu genişlik butonun genişliğinden şuraya kadarsa, yani ileride gitmesini istemedik. Bu buton offset'i hareketin genişliğine eşitle dedik. Bittiğinde de eğer bu butonun offset'i, yani geçişi eğer kullanıcı yarıdan az getirmişse yine eski haline getir dedik. Değilse, yüzde elliyi geçmişse farklı işlemler ekleyebilirdik. Bu videoda aktaracaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.